Bana göre, yazılan çizilene göre de baktığımız zaman cemaatin esas güçlenmeye başladığı dönem neresi? Turgut Özal dönemi.
Özal dönemi.
Özal dönemi. Yani Özal döneminde cemaatin artık yapılanmasının güçlendiği bir döneme girdiğini görüyoruz. Doğru mu? Sonraki dönemleri siyasi iktidarla olan ilişkilerine bakarsanız, e, Bülent Ecevit'in de rahmetli, ki ben çok toplantılarda da şahitim, e, cemaati sempatik olarak bakıyordu. Yani yapılan konuşmalarda da hiçbir zaman cemaate bana şöyle yaptıramazsınız düşüncesine sahipti. Belki de samimi olarak onların iyi niyetli bu okullar vesaire olduğuna inanıyordu. E, Tansu Çiller'in de kısmen e, bu olaya sempatik baktığını, ilişkilerin olduğunu görüyoruz. E şimdi Demirel kimisi baktı diyor, kimisi bakmadığını da iddia edenler var.
Demirel de baktı.
E, bilemiyorum o da ama fakat şeye geldiğimiz zaman Erbakan dönemine geldiğinde, yani Necmettin Erbakan'a rahmetli geldiğimiz zaman Erbakan'ın cemaatle mesafeli olduğunu görüyoruz. Peki e, AK Parti, A K P ne zaman iktidar oldu? iki bin iki.
iki bin iki.
Ben bakın bunu önemsiyorum yalnız bu bölümü. iki bin iki iki bin yedi dönemi ayrı bir dönem. Yani A K P cemaat ilişkileri açısından iki bin iki iki bin yedi ayrı bir dönem. Nedir bu dönemin ana karakteristiği? Bir, cemaatle iyi geçinelim. Tamam. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri ile çatışmaya girmeyelim. Ne zamana kadar? iki bin yediye kadar. iki bin yedi iki bin on bir yılını ayrı bir yere koyalım. Bu dönem ne dönemidir biliyor musunuz sizce? A K P'nin cemaatle tam ittifak yaptığı dönem.